Merhabalar herkese. Sürekli yeni nesil perma, yeni nesil perma, yeni nesil perma diye paylaşımlar yapıp duruyorum. Yeni nesil perma nedir? Eskisinden çok farklı. Eski permalarda saçta yanma, yıpranma, boyalı saçları olmuyor gibi seçenekler çok fazlaydı. Fakat artık teknolojimiz çok ilerledi. Behair Fanola grubunun olan Behair ürünüyle pH'ları önemli. Havyar, keratin, kolajen ve amonyaksız olmasıyla beraber artık saçlarımızı bukle şeklinde yapabiliyoruz. 5 tane üründen oluşmakta. Sırayla şu şekilde şampuanımız, daha sonra perma ilacımız, daha sonra natüsörümüz, fiksatörümüz yani, sonra maskemiz ve en son finishlendirici spreyimiz de 5 tane üründen oluşmakta. Fanola grubuna teşekkür ediyorum. Behair perması İtalyan markadır. Salonumuzda bunu kullanıyoruz. Sürekli sorular arasında olduğu için bunu bir çekip dillendirmek istedim. Eğer bu ürünler kullanılmıyorsa yeni nesil perma adını verdiğimiz işlem size yapılmayacak demektir. Saçta tiftiklenme, tülerme ve yanma, maalesef bunlar çok söz konusu. Salonumuza sürekli permadan dolayı gelen misafirlerimiz oluyor. Olmamış permalardan gelen, yok işte maşa yapıp sayfalarınıza koydukları, sayfalarına koydukları, bunun gibi birçok şeyler alıyoruz. Biz sadece sonuç ne çıktıysa onu paylaşıyoruz. Röfleli saçları çok tavsiye etmiyoruz ama olmuyor demiyoruz. Önce bir test işlemi yapıyoruz. Oluyorsa bunu da yapıyoruz. Yani saçta kopma, yanma olmuyor. Sadece röfleler çok hassaslaşmışsa bu saçlarda birazcık daha dalganızda bukle değil de eski tarzda çıkma sorunu olabiliyor. Sayfamızda bunlardan örnekler attık. Herkese teşekkür ederim. Sorularınızı alabilirim. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Her türlü saça, her türlü bigüdümüz mevcut. Gösterebilir misiniz? Yani burada gördüğünüz bütün bu güdüler boy boy, en incesinden en kalınına kadar, afro dalgasından su dalgasına kadar bütün hepsi yapılabiliyor. Tekrar teşekkür ederim. Görüşmek üzere.